Atla ka eşler yapacağız değil mi? Atla kaslar bakın nasıl atacağım. Sadece bu kazandı ki. Bu da kazanacak atla kaslar. Bakın. Buradan kazanacak atla kaslar. Buradan kazanacak. Bak buradan kazanmadı, ben size dedim. Bak bu da kazanacak atla kaslar. Bak size dedim. Buradan kaybetti, buradan kazandı.
Bunlar kazandı.
Evet.
Bunlar kaybetti. Zaten bunlar hep kaybediyor. Şu Ranger'ı bir daha at.
Razer iki çok güzeller.
Hatta onları arka arkaya at. Yes.
Buradan beni. Buradan yaşar ki ya. Bakın arkadaşlar. Size bakın. Sarı sarı gidiyorlar.
Oo.
Bu geçiyordu arkadaşlar.
Şunları da arka arkaya at bakalım bir.
Atla kaslar. Onu yapmasana, öyle dursun.
Hmm, tamam.
Yani onu sarsa atlar. Atla kaslar. Bakalım ne olacak sırada? Sizi e, buradan kazanacak. Bu arkasından buradan sapacak. Bu da sapacak atla kaslar. Bu da bu da bunun arkasını sapacak. Ha, buradan kazanacak. Bak buradan kazandı.
Oo.
Bunu deneyelim. Bakalım uzakta durum atla kaslar. Çok savunması var. Birazcık sizi bekleteceğiz tabii. Hemen ben sırayı kurarım. Bakın hatta kaslar. Bu kaybetti. Buradan kazandı. Ne güzel oldu. Bye bye.